Tamam, çok güzel.
Abi kostüme bak, delireceğim.
Deliriyorum kardeşim, deliriyorum. Kaç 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 kaç. Aferin kanka. O aksesuarı son saniye kadar beklettin ya, helal olsun sana. Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine dehşetül vahşet bir şey var. Oyundaki Nita'yı biliyorsunuz zaten. Şöyle hemen size gösteriyorum. Evet, bu Nita'nın arkadaşlar en iyi, en güzel, en kaliteli, en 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 kostümünü alacağız. Yani şimdi diyeceksiniz ki abi hangi kostümü ya?
Aynen öyle.
Zaten kaç tane kostümüm var Nita'nın abi diyeceksiniz. Hemen cevaplıyorum. Ama arkadaşlar bir şey isteyeceğim sizden. Şu like'lara biraz daha özen gösterirsek çok güzel olur. Yani arkadaşlar
Bakın like atın.
600 like geçelim arkadaşlar. Lütfen şu aşağıdaki tuşa bir basın. Rica ediyorum, tuşa basın. Evet neyse. Bir daha abone olursanız güzel olur ha. Bugün arkadaşlar Nita'ya yeni bir kostüm alacağız. Onun için hiç uzatmıyorum. Direkt dükkana giriyorum. Evet, şurada güzel teklifler var ama almayacağım bana. Burada güzel tehlikeli gösteri falan var. Ve saf gümüş Nita'yı alacağımı zannettin değil mi? Evet. Arkadaşlar saf gümüş Nita 10.000'e alıyor. Şaka yap.
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım.
Kanka bu para bu ne oğlum? Evet neyse. Devam ediyoruz, daha gelmedik. Ve aynen öyle, Nian Nita'yı bugün burada alacağız. Şimdi niye en iyi, en güzel, en dediğim kostüm, buna geleceğim. Arkadaşlar kostüm elmasla satılmıyor. Bu bir. İkincisi kostümün tipi tam bir premium his havası veriyor size. Yani böyle VIP'ymiş gibi, sanki gerçekten elmas vererek satın almışsınız tarzına duran bir kostüm. Üstüne bir de deneyelim. Bak şimdi arkadaşım, vuruş animasyonunu izler misin? Bu ne oğlum? Kanka şuna bakar mısın? Şu atışa gider. Ya abi bu ne oğlum? Bu nasıl bu kadar ucuz olabilir? Bu nasıl bir kostüm? Aman ya Rabbi. Ayısını atacağım şimdi, bir dakika. Bak atış animasyonu bitiriyor zaten.
Şunu sen 300 taşa koy. Almazsa yani ne diyeyim ben.
Bak şimdi ayıyı atacağım ileri. Ayıya bakın bir de, tamam mı? Hop şuraya attım. Oğlum ayıya bak. Abi bu nasıl bir kostüm? Biri bana bir şey desin ya. Bu kostüm nasıl elmasla satılmıyor abi? Sen ciddi misin? Şuna bak, şu animasyona bak, şu görüntüye bak. 25 çöp ya, hiçbir şey, bedava lan resmen. Yani arkadaşlar benim gözümde Nian Nita en iyi, en güzel, en best, en premium, en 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 kostümü. O yüzden bugün 25.000'i vereceğiz. Lan 8 dakikası kaldı, şimdi gitmesin ha. Saf gümüş Nita.
Allah'a emanet.
25.000 puanı vereceğiz arkadaşlar. Eğer siz de like tuşuna bastıysanız ben de buna basıyorum ve bastım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Niyan Nita'yı aldık arkadaşlar. Güçlü kostüm olarak geçiyor zaten biliyorsunuz. Kesinlikle best aga. Best best best. Okey tamam peki. La oğlum bitti lan, yıldız puanım bitti. Hemen şuradan basıyorum ve kostümü değiştiren... Abi çok güzel ya. Yemin ediyorum çok güzel. Biraz da arkadaşlar şu savaş topu haritasında oynamayı deneyeceğim. Umarım patlamayız diyorum ve randomlarla başlayalım. Evet, karşıya Surge geldi. Spike geldi. Ash geldi. Daha ne gelsin hocam? Hocam daha ne gelsin hocam?
Öldüm çık.
Tamam çok güzel. Abi kostüme bak, delireceğim. Deliriyorum kardeşim, deliriyorum. Atarsın atarsın. Hop hop tamam tamam hop. Oy ince ince de lan. Hey. Hop. Ay yemedi lan. Yemedi aga be. Aga be. Oğlum beni öldürecek bu. Arkadaşlar safe safe safe. Safe safe safe. Ulti atabilir, ulti atabilir, ulti atabilir. Ulti atıyor. Ulti atıyor. Bizimkiler de çıkamadı ileri ki ben de çıkamadım. Ya oğlum Spike. Abi karaktere bakar mısın ya? Karaktere bakar mısın ya? Hop. Hop. Bayılt onu, bayılt onu, bayılt onu. Bayılt onu. Bayıldım. Arkadaşlar yani kostüme bakmaktan oynayamıyorum.
SC.
Ha gayret aslanlarım, ha gayret koçlarım benim. Hop hayır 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 hayır. Hadi bizce bir vuruşluk canı var ya. Adamsın. Artık bu saatten sonra yani daha ne yapalım biz? Hadi bakalım. Oğlum atışa matışa bakar mısın arkadaşım? Sen ciddi misin ya? Hayır ayıyı attım, ayıyı attım, ayıyı attım. Ha gayret be, ha gayret be gülüm be. Hop hop hop. Ya bu maçı alamazsak üzer ya bu arada. Hocam bu arada üzer ama kostümü deniyoruz, ne yapalım be? Kostümü deniyoruz.
Eş hayvan gibi.
Mük. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar, ne yapalım? Ben ST'de oynamıyorum arkadaş. Ben oynamıyorum. Ben çift hesaplaşma oynuyorum. Çılgın köy gel. Hadi. Evet arkadaşlar. Şu artık Nita'yı bir 750'nin üstüne atmamız lazım şu kostümle birlikte diyorum ve oğlum sanki mermi atıyormuş gibi arkadaşlar. Yerin altından gitmiyor da sanki mermi atıyormuş gibi. Ya çok güzel ya. Ya yemin ediyorum çok güzel ya. Ve ileri doğru rush bir rush bir. Lan Piper var. Tamam Penny var. Tamam olur. Olur olur yeriz. Şöyle. Ay gördü beni, gördü beni. Beni gördü. Onlar fight atıyor. Onu Penny'yi sıkıştırırım ben. Penny'yi nasıl sıkıştırıyorsun? Adam var. Adam var. Ula adam. Ula. Gidiyorum gidiyorum Allah'a emanet bir yerlere. Hop. Tamam. Çikitamuz. Aşağıda adam var mı? Yokuz. Tamam mükemmel. Burada duralım bence. Gerçekten mük. 3 takım kaldı arkadaşlar. Yatarak bu işi yapıyoruz galiba. Dur bakayım şuraya gidelim. Emz var bir tam. Oo, Emz'li Penny'li bir takım var. Hop. Tam. Ay tareti var, tareti var. Ben ne yapayım orada? Ne yapayım ben? Kaç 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 kaç.
Aferin kanka. O aksesuarı son saniye kadar beklettin ya, helal olsun sana. Evet bu sefer arkadaşlar artık şunu 750 yapacağım ve gideceğim gerçekten yani. Güzel bir kostüm, 25.000'e bayıldık. Oğlum o ne? Ya ama nasıl bir... Neyse en azından ultimizi yaraladık arkadaşlar. İyi tarafından, dolu tarafından bakacaksın bardağa, tamam mı? Kardeşim. Tamam mı kardeşim? Hop aldım mesela, temiz. İki yüküm var. Bizimki fightlaşıyor lan. Dur desti help atayım sana. Geldim kardeşim, geldim. Kim var? Mr. P'li Jean'li takım mı? Tamam olur, yeriz onları, gel. Gel gel yeriz gel. Gel gel yeriz gel. Ay oradan da bir takım çıktı. Hop. Ya ay. Arkadaşlar ya Rando Allah belanızı ver. Oha lan yeni rozet gelmiş. 187 gün var arkadaşlar. Oha tamam ben bu rozeti alıyorum o zaman sizlerle birlikte. Nita'nın yeni rozeti. Abi gerçekten 187 gün almazsa orada duracak mı? Şu an onu merak ettim bak. Alayım mı? Alıyorum. Aldım. Evet. Arkadaşlar Nita'nın rozeti çıktı, tamam. Ya acaba 187 gün orada kalacak mı ya? Abi kafamda saçma saçma sorular. Bakalım şuna bir. Oy şunu şuraya o zaman koymamız var. Helal. O zaman arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Zili de açarsanız çok güzel olur. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.